Acaba Hazreti Peygamber Kur'an'ın dışında vahiy alır mıydı? Alıyor muydu? Peygamberimize gelen ilahi bilgi sadece Kur'an'dan müteşekkil midir? Yoksa Kur'an'ın dışında da peygamberimize gelen bazı bilgiler, bazı manevi ilimler söz konusu mudur? Bu noktayı açıklığa kavuşturmamız için bazı örnekler üzerinden yürüyeceğim, daha iyi anlaşılır. Şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy geldikten sonra, kısa bir süre sonra Peygamberimiz aleyhisselam namaza başladı. Hatta anlatılır, vaazlarda, vaizler bunu zaman zaman dile getirirler. Belki duymuşsunuzdur. Hazreti Ali Peygamberimizi namaz kılarken gördü, ne yaptığını sordu ve onun üzerine Müslüman oldu. Şimdi Hazreti Peygamber'e bu namaz kıldığı zaman herhangi bir Kur'an'da, Mekke döneminin o ilk periyodunda namaz kıl ve namazın şekliyle alakalı herhangi bir ayet henüz nazil olmuş değil, gelmiş değil. Peki Peygamberimiz bu namaz kılmayı neye göre yaptı ve nereden öğrendi? Hatta abdest almayı, Hazreti Peygamber hiçbir zaman abdestsiz namaz kılmadı. Namaza başladığı zaman abdest de aldı, abdest alarak başladı. Şimdi bunu Peygamberimiz kendi ifadesiyle diyor ki, vahyin bana gelişinden kısa bir süre sonraydı. Bir gün Cebrail insan şeklinde bana geldi, elimden tuttu, beni Mekke'nin dışında bir yere götürdü. Bir vadiye götürdü. İnsan şeklinde geldiği için ayağının topuğuyla yere böyle bir işarette bulundu. Vurdu, yerden bir su fışkırdı. Orada abdest aldı ve bana da nasıl abdest alacağımı gösterdi. Sen de benim gibi abdest al dedi ve abdest aldı. Sonra önüme durdu, iki rekat namaz kıldırdı. Ve bana dedi ki senin ve ümmetinin ibadeti budur. Ondan sonra Peygamberimiz sabah ve ikindi vaktinde, burada bazı farklı rivayetler var. Sabah akşam vakti ya da sabah ikindi vaktinde bu iki rekat namazı kılıyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın bu abdest ve namazı Kur'an-ı Kerim'de o dönemde o zaman henüz açıklanmadığına göre, buna dair bir ayet gelmediğine göre bu bilgiyi Hazreti Peygamber nereden aldı? Kur'an'da yer almadığına göre Hazreti Peygamber Aleyhisselam bu bilgiyi işte Cebrail'den Kur'an dışı bir vahiy olarak öğrendi.
Kur'an dışı bir bilgidir bu. Demek ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam Kur'an dışı da bazı bilgilere erişiyordu. Bu rüya şeklinde olurdu, ilham şeklinde olurdu, bunun dışında olurdu. Rusya'da bir Müslüman bilgin var. Carullah Musa Bilgeyev diye bir zat var. Bunu Hindistan'da çok gezmiş bir insan bu. Rusya'da kendisini hapsetmeye kalkmışlar. Rusya'dan kaçmak zorunda kaldı. Hindistan'a gitti, Pakistan'a gitti, Afganistan'a gitti, Mısır'a gitti, Japonya'ya gitti. Çok yer dolaşmış bir insandır. Bu zatı İngilizler Hindistan'da yakalıyorlar ve hapsediyorlar. Hapsedince hapiste bunu yanına koydukları insanlar kendilerini Kur'aniyun diye niteleyen, yani Kur'an dışında başka bir delil tanımıyoruz diyorlar. Onlarla bir arada kalırken onların halini görüyor ve bunun üzerine bir kitap yazdı. Sünnet üzerine bir kitap yazdı. Bu kitabında Bilgeyev diyor ki Hazreti Peygamber aleyhisselam birçok emri önce öğrendi, hakkındaki ayet sonradan geldi. Hatta abdest ve namaz örneğini de orada kitabında zikrediyor ki gerçekten de Kur'an'a baktığımız zaman bu söyledikleri doğru, iyi bir tespit olarak karşımıza çıkar. Sadece bu değil. Şimdi bunun dışında da birçok örnek var. Hazreti Ayşe validemiz birçoğunuz bilir, bir iftiraya maruz kalmıştı. İfk hadisesi diye bu geçer. Kur'an'da Nur suresinde bununla ilgili ayet-i kerimeler mevcuttur. İftira ediliyor kendisine. Zor bir durumda tabii kalıyor. Babasının evine gidiyor, yemiyor, içmiyor. Yatak döşek yatıyor, ağlıyor. Şimdi bir müddet sonra Cenab-ı Hak Nur suresindeki ayetleri göndererek kendisinin temiz bir insan olduğu Kur'an'ın övgüsüne mazhar oluyor ve kendisine yapılanın da iftiradan ibaret olduğu belirtiliyor. Hazreti Ayşe validemiz tabii çok büyük bir mutluluk ve sevinç içerisinde diyor ki ben kendimin suçsuz olduğunu biliyordum ve Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Peygamber'e benim hakkımda bir şekilde bir bilgi vereceğini ve gerçeği bu şekilde ortaya çıkaracağını da tahmin ediyorum. Ama Kur'an ve namazda okunan vahye konu olacağımı düşünmemiştim.
Yani bu olayın Cenab-ı Hak tarafından bu kadar ciddiye alınıp da Kur'an vahyine, Kur'an'daki vahye konu edileceğini düşünmemiştim diyor. Şimdi Hazreti Ayşe'nin bu ifadelerinden biz neyi anlıyoruz? Hazreti Ayşe peygamberimizin yanında bulunan hanımı çok genç yaştan itibaren Hazreti Peygamber'in yanında bulundu. Kur'an'a, vahyin nüzulüne şahit oldu. Hazreti Peygamber'in özel hallerine şahit oldu. Peygamberimizi en iyi tanıyıp bilen sahabilerden birisi oldu. Hazreti Ayşe Peygamberimizin Kur'an dışında bilgiler aldığını biliyor. Ve bu fikri onun üzerinden yürüterek bu sonuca varıyor, bu kanaate varıyor. Düşünün ki aşkın alemle, ilahi alemle irtibat içerisinde olan bir insan ve Cebrail'e kardeşim diyor, arkadaşım diyor. Yani bir hadis-i şerifinde Evsani Halili Cibrilu bilcari, bana Halilim yani çok yakın dostum, arkadaşım Cebrail komşuyu o kadar tavsiye etti ki, komşu hukukunu o kadar önemsedi ki, hatta zanentu ennehu seyuverrithu, zannettim ki komşu komşuya varis kılınacak, varis olacak. Şimdi bu Kur'an'daki bir ifade değil. Bu bilgiyi Peygamberimiz Kur'an dışında Cebrail Aleyhisselam'dan almıştır. Daha birçok örnek verebilirim size. Kur'an'dan da örnek verebilirim. Ancak bu kafidir. Dersimizin saatini çok fazla bu örneklerle tüketmemek için bununla iktifa ediyorum, yetiniyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam Kur'an'ı aldığı gibi Kur'an dışında da bazı bilgilere eriştiğini bu deliller ve örnekler ışığında öğrenmiş oluyoruz.